Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yedili Koalisyon'un küçük ortaklarından Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, hain terör örgütü PKK'nın Suriye uzantısı olan YPG, PYD'ye terör örgütü diyemedi. PYD ve YPG kök olarak benziyor olsa da AB ve birçok ülkenin tanımladığı bir terör örgütü değil, ifadelerini kullanan Babacan'a tepki yağdı. YouTube'da Babala TV kanalında yayınlanan Mevzular Açık Mikrofon'a katılan Babacan'a, Suriye'nin kuzeyinde terör devletine müsaade edecek misiniz, diye soruldu. Terör örgütleriyle ilgili dolambaçlı bir cevap veren Babacan, PKK'yı terör örgütü olarak nitelendirse de aynı şeyi Suriye uzantısı YPG, PYD için söyleyemedi. Babacan, terörü bir kenara ayırmamız lazım. Terör herkesin mücadele etmesi gereken bir konu. PKK bir terör örgütüdür. Amerika Birleşik Devletleri de Avrupa'da bunu bu şekilde tanımlamış durumda, dedi. Soruyu soran vatandaşın, PYD'de YPG'de uyarısının ardından sözlerine devam eden Babacan, PYD ve YPG kök olarak benziyor olsa da AB ve birçok ülkenin tanımladığı bir terör örgütü değil. Kök olarak aynı mı? Olabilir. Aynı yere çıkıyor olabilir. Ama terörizmin bir tanımı var. Bu sadece bizim özel tanımımız değil, uluslararası bir tanımı var. Bir terör örgütü ise sonuna kadar mücadele ederiz. Terörle mücadele etmek sadece silahla olmuyor, şeklinde konuştu.